Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
Bizler de iyiyiz çok şükür. Öncelikle bizi kırmayıp buralara kadar geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biraz sizi tanımak istiyorum. İsminizi belirtmeden biraz bize kendinizden bahseder misiniz?
32 yaşındayım, ev hanımıyım.
Hı hı.
Önceden bir çalışma geçmişim oldu ama hani evlendikten sonra evde hani <laughs> ev hanımlığını tercih etmek zorunda kaldım.
Hı hı. Hı hı.
Bir oğlum oldu. Ondan sonra işte anne oldum ve hayatım annelikle geçti.
Ne güzel. Süper. Peki, oğlumuz oldu dedik. Şimdi biraz buraya değinmek istiyorum. Biraz yine isim belirtmeden oğlunuzdan bahseder misiniz? Mesela gelişinde ne gibi şeyler farklı gittiğine dair bir şeyler fark ettiniz? İlk ne dikkatinizi çekti çocuğunuzda?
Açıkçası 8-9 aylıkken ellerini, ayaklarını döndüre döndüre otururken hani bir hareketi vardı.
Hı.
Çocuk doktoruna söylediğimde spor yapıyor.
8-9 aylıkken.
Evet, spor yapıyor demişti. Ben de onu önemsememiştim.
Hı hı.
Daha sonra 1,5 yaşından sonra konuşması, yani 1 yaşında bir dede, baba bıgıldamaları vardı. 1,5 yaşından sonra bir sessizliğe büründü.
Hı. Olan babıldamalar da kayboldu.
2 yaşına kadar evet onlar da hani geriledi, yok oldu. Bir şey isteyince benim elimi götürüyordu, İşaret de yoktu.
Hı hı. İsteklerini de ifade etmiyordu.
Bunlar olunca evet. Hı hı. Bir hemşire bana hani bir git göster istersen hani demişti.
Hı hı.
Ben hani hiç bir nasıl diyeyim nörolojik açıdan bir sıkıntı görmediğim için bir böyle bir şey varlığını bile hani düşünmediğim için götürmek istememiştim.
Hı hı.
Ama yine bir götüreyim.
Yine bir içimiz rahat etsin.
Bir kuşku. Hı. Götürdüm. İşte doktorumuz bize psikiyatr otizmin çevresinde dolanıyoruz kelimesini kullandı.
Hı. Hı hı. Tam net tıbbi tanı olarak belirtmedi.
Hiçbir şey söylemiyor. Sadece otizmin çevresinde dolanıyoruz.
Çevresinde dolanıyor. Risk grubunda aslında da diyebiliriz.
Evet, bunu kullandı.
Hı hı.
Çok hareketli ve ilaç önerdi.
Hı.
Ben hani 2 yaşındaydı daha, ilaç kullanmak istemedim.
Hı hı.
Yolumun üzerinde o telaşta işte çıktık, işte eve giderken yol üzerinde bir psikolog <laughs> reklamını gördüm. İçeri girdim. O sırada da bir seansı iptal olmuş. Hemen girdik içeri, anlattık.
Hı hı.
Yani çocuk da yanımızdaydı. Bir yarım saat falan gözlemledi.
Çok güzel.
Ama anlattık işte bize böyle böyle dediler. Biz o yüzden buraya geldik diye.
Hı hı.
O da bize hani benim yapabileceğim bir şey yok ama dedi ilacı kullanmanızı ben de istemem. İsterseniz ABA terapi diye bir şey var dedi. Ben orada hani ABA kelimesini orada duydum.
Hı hı. Oradan o zaman duydunuz. Hı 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 hı.
ABA terapi diye bir şey var. İsterseniz böyle bir yönlendireyim sizi dedi.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç işte firma ismi de söyledi. Öyle araştırmaya girdim.
O şekilde buldunuz.
Hı hı.
Peki daha önceden hiçbir özel eğitim almadınız o zaman.
Yok, hayır.
Peki kuruma başlamaya nasıl karar verdiniz?
İşte, ABA terapiyi duyduktan sonra bir araştırmaya girdim. Evde mi yoksa kuruma mı gelmem lazım diye.
Hı hı.
Evde gelsem Hı hı.
Hangisi daha sağlıklı ilerleyecek diye araştırdınız?
Eve gelse işte eğitmen haftada bir gün 2 saat verecekti. Zaten hani çocuk pandemiden dolayı sürekli evdeydik.
Hı hı.
Dedim hani bari hani hem ben de dışarı çıkmış olayım hem çocuk da dışarı çıkmış olsun.
Maalesef. Sizin için de bir sosyallik olsun.
Bir hani kurumda olsun diye karar verdim.
Hı hı. Kurum temelli bir arayışa girdiniz.
Evet. Kurum temelli internetten araştırdım.
Hı hı.
Sonra Selim Bey'le karşılaştım.
Hı hı.
İlk nasıl diyeyim, ilk iletişime kurmaya çalıştığım kurumdan iletişime geçemedik. Ama Selim Bey'le hemen iletişime geçtik.
Hı hı.
Hatta o zaman tatildeymiş ama yine de benimle uğraştı.
<chuckles> Hatırlıyorum o günü. <chuckles>
Yani bir pazar günüydü. Hani sabahtan akşama kadar başını şişirmişimdir.
Hı hı.
O telaşımda gerçekten bana hani yol gösterdi.
Sizin için de sonuçta bilmediğiniz bir durum.
Hı hı. Evet, hani daha önce duymamışım, böyle bir şeyle karşılaşmamışım, çevremde de yok.
Hı hı.
Hani yani pandeminin etkisiyle hani sosyal olmadığı için konuşmuyor diye düşünmüştük ama böyle bir şey risk grubuna girdiğimiz için acaba ileride nasıl bir yaşayacağız?
Hı hı.
Hani ilerimiz nasıl?
İleriyi düşünür oldunuz.
Evet.
Hı hı.
Acaba nasıl gelişeceğiz diye ileri yaşam korkusu ile sonra kuruma başladık.
Hı hı. Peki sonra kuruma başladık. Peki ne kadar eğitim aldı? 6 ay, 1 yıl, 8 ay veya 3 ay?
1,5 seneye yakın eğitim aldık.
Hı hı.
ABA olarak.
Peki ayda kaç seans olarak aldınız?
20 seansla başladık. Son aylarda 10 seansa düştük.
Hı hı. Hayata bu süreçte kreş de girdi çünkü.
Evet.
Ondan kaynaklı ve 10 seansa düştünüz.
Hı hı.
Peki biraz ABA terapide bulunduğunuz süre zarfında biraz yaşadıklarınızı aslında değinmek istiyorum. Bu süreçte eğitim hayatı boyunca neler yaşadınız? Eğitim alırken neler yaşadınız kurumda?
Çocuk için
Hı hı.
açıkçası hani iletişime geçmeyen bir çocuktu. Hani ilk zaten buraya geldiğinde sessizdi.
Hı hı.
Sonra 2-3 gün sonra ağlamaya başladı.
Hı hı.
Hani ağlamak bile bir iletişimdi bizim için açıkçası. Hani bir şey göster, hani istemediğini dile getiriyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hani yani nasıl diyeyim?
İlk zamanlar, ilk 1-2 ay çok hızlı ilerledi eğitim.
Hı hı.
Evde de hani destekledik. Çünkü o zamanlar işte
Orada o kısım çok önemli. Aslında sizin destekleriniz çok önemli.
Hı hı. Her cuma günü derslere katılıyordum.
Hı hı.
Orada gördüğüm evde de tekrarlanıyordu. Hatta çarşamba günleri online da işin içine giriyordu.
Hı hı. Evet, şimdi o zaman o konuya gelelim.
Hı hı.
Uygulamalı aile eğitimi konusunda az önce de dediğiniz gibi cuma günleri sizler içeriye giriyordunuz.
Hı hı.
İçeriden seansları izliyordunuz. Uygulamalı aile eğitimi hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani bu eğitim sizin çocuğunuzla olan iletişiminize katkı sağladı mı?
Evet, yani katkı sağladı. İlk önce aslında ben hani beni tolere edebilecek mi acaba kaygısı vardı.
Hı hı. Çünkü genelde aileden, ebeveynlerden biri girdiğinde seanslara genelde çocukların davranış ve tutumlarında değişkenlik olabiliyor.
Evet.
Ama buna da alışıyorlar, bunu da tolere edebiliyorlar.
Buna da evet. Ondan sonra işte hem beni tolere edebildi, orada bir eğitim alıyor, eğitiminin farkındaydı, bir ders gördüğünü biliyordu.
Hı hı, hı hı,
Ben de aynı zamanda hani hem onu izleyebiliyordum hem de yapılan etkinlikleri hani bak ben de böyle yapabilirim, şöyle yapabilirim diye ben de fikir üretebiliyordum.
hı hı, hı hı. Evde de yapabiliyordunuz. Aslında evde de geçirdiğiniz zamanı rehberlik etmek gibi oldu biraz.
Evet, nasıl oyun oynarımı cevabını da buluyordum açıkçası.
Hı hı. Evet, evet. Çünkü orada gördüğünüzü evde de tekrar edince hem çocuğun gelişimine daha fazla katkı sağlayabiliyorsunuz. Hem de sizin çocuğunuza olan yaklaşımlarınız, olumsuz bir şey olduğunda nasıl tepki vereceğiniz konusunda da güzel bir rehberlik etmiş oluyor.
Evet.
Çok güzel.
Mesela burada öğrendim şeyi. Bir şey istediğimde bir kere istiyordum. Sonra kendim yapıyordum. Ama öyle yapmamamız gerekiyormuş.
Hı hı.
2-3 kere istiyorsun. Sonra yapmayınca onun eliyle ya da onun bir uzvuyla hani ona yardım ederek hani o yapıyormuşçasına yapmamız gerekiyormuş.
Ona yardım ederek birlikte yapıyorsunuz. Hı hı. Aslında fiziksel destek dediğimiz kısım devreye giriyor.
Fiziksel destek, evet. Burada onu hani ilk zamanlar bunu hani daha çok kullandık ve hani bu gerçekten hani yaşamının başındaki en önemli şeymiş.
Hı hı. Evet, evet kesinlikle. Peki, ABA terapiyi başkalarına da tavsiye eder misiniz? Mesela sizin beklentilerinizi karşıladı mı?
Benim beklentilerimi karşıladı. Hani çünkü çocuğumun başlangıçtaki ve şimdiki konumunu görünce hani arada dağlar kadar fark var.
Hı hı. Hı hı. Peki,
Ben hani her çocuğa hani bir tanısı olsun olmasın yani öneririm. Hatta bir kuzenimin çocuğu olur. Ona da bak şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Hani oyun oynarken bunu aynen öyle.
öğrendiklerinizi aktarırsınız. Hı hı.
Hani onlara bile hani tecrübemi aktarmaya çalışıyorum.
Peki, eğitim almaya başladıktan sonra çocuğumuzun hayatında mesela ne gibi bir değişiklikler oldu? Yani önceden yapamayıp şu anda yaptığı neler var mesela? Biraz bahseder misiniz?
Açıkçası Muhammed yaşamıyormuş bu ABA terapi <chuckles> Aldığında.
Hı hı.
Çocuğum işte arabayı alırdı, sadece ileri geri sürerdi. Başka bir etkinlik yoktu.
Hı.
Yemek desek yemek yeme bozukluğumuz da vardı.
Hı hı.
Ama şimdiye bakıyorum kendi yemeğini yiyebiliyor, çeşitli yemekler yiyebiliyor.
Hı hı.
İşte istediğini yapıyor, bizimle iletişime geçiyor. Sokakta görsün hayvanlarla, arkadaşlarıyla gayet iletişim halinde. Hatta ben buraya tek başıma geldim. Kendisi şu an okulda hani benden de koptu.
Hımm. Çok güzel.
Eskiden hani ben nereye o oraya.
Evet.
Yani açıkçası tuvalette bile beni yalnız bırakmazdı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok güzel. Peki çocuğumuzun eğitim almaya başladıktan sonraki şeyleri konuştuk. Ben şimdi biraz size değinmek istiyorum.
Hı hı.
Eğitim almaya başladıktan sonra sizin hayatınızda neler değişti? Daha önce böyle yapamayıp daha sonra yaptığınız neler var mesela?
Yani açıkçası eğitim almadan öncekiyle şimdiki arası mesela bir uykudan uyanış gibi bir şey oldu.
Hımm. Hı hı.
Çocuğumla kaliteli zaman geçirmeyi öğrendim.
Hı hı. O çok önemli bir şey.
Evet, ben oyun oynamayı bilmiyormuşum.
Hımm.
Hani oyun oynadık. Hani hem oyunda oyunun eğitici bir şey olduğunu, nasıl oyun oynanır, nasıl eğitici oyun oynanır bunların farkına vardım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oyun kurmaya teşvik ettim.
Hı hı.
Ondan sonra hikayeler, kitap okumazdım.
Hı hı.
Onunla beraber kitap okumaya başladık. Hatta şu an işte kendisi hadi şunu okuyalım, bunu okuyalım diye hani kitap, aynen kitap hani sevgisi oldu.
Hı hı. İsteklerini de söylüyoruz. Hı hı. Çok güzel.
Hani bu konuda ben de hani kendimi de geliştirdim.
Çok güzel.
Şimdi mesela artık hani kendime de zaman ayırabiliyorum. Eskiden sadece onun annesiydim. Şimdi artık hani kendim bir bireyim.
Hı hı. Size de çok bağlıydı.
Hı hı, evet.
Onsuz hiçbir şey yapamıyordunuz.
Yapamıyordum. Hani hiçbir yere gidemiyordum. Dışarıya çıksam zaten yemek bir sıkıntısıydı.
Hı hı.
Hani ben sadece 2 saat dışarıda kalabiliyordum. O da Muhammed yanımdayken yine.
Hı hı.
O da oğlum yanımdayken hani 2 saat dışarıda kalabiliyordum. Sonra eve geliyordum. Kusma problemimiz de vardı. Yemek yiyorduk ve kusuyorduk biz.
Hımm. Hımm.
Bunları için ben hani teyzeme, kuzenime ve misafirliğe de gidemiyordum.
Hımm. Hı hı.
Onları yendik. Hani ben zorlayan bir anneydim. Zorlamamayı burada öğrendim.
Hı hı.
Yemiyorsa aç kalsın.
Hı hı.
Aç kalmıyormuş.
Hımm.
Kendisi hani bir şeyler bulup
Yemek istemeyince alternatif mutlaka yediği şeyleri sunuyorduk.
evet, evet.
Hı hı.
Onları geliştirdik. Onları şey yaptık.
Hı hı. Çok güzel.
Peki kurumumuzda yapılan biliyorsunuz ki aile testlerimiz de var.
Hı hı.
Yapılan bu aile testlerinin sizlerde bir farkındalık yarattığını söyleyebilir miyiz?
Tabii ki. Yani kendime başkasının gözüyle görmemi sağladı.
Hı hı.
"A, ben bunu da mı yapıyormuşum? A, ben şöyle miymişim?" diye hani kendi eksiklerimi gördüm ve hani bunun üzerine gitmeye başladım.
Hı hı. Size bir farkındalık yarattı. Hı hı. Neler yapılabilir bunu düşündünüz.
Evet. Hı hı.
Çok güzel. Peki çocuğumuz seanstayken Selim Bey'in veya bizlerin sizlerle takip ettiğimiz aile eğitimleri, belirli kitap paylaşımları, belirli makale paylaşımları oluyor.
Hı hı.
Bu eğitimlerin içeriği hakkında neler düşünüyorsunuz? Yani size bir fayda, bir katkı sağladı mı bu eğitimler, bu işte kitap okumalar, makale okumalar?
Tabii ki. Hı hı. Ya, hatta, hani, ilk başladığımızda Elveda Otizm kitabı vermişti Selim Bey.
Hı hı.
Yani onunla birlikte ben, hani, açıkçası bir umut ışığı gördüm.
Hı hı.
Eskiden acaba ben, hani, ileride bir özel bir çocukla mı, sürekli benim yanımda olan bir çocukla mı, hani, okula bile benimle, hani, yanında olacağım bir çocukla mı yaşayacağım?
Hı hı. O kadar bağlıydı size.
Öyle o kadar, hani, evet. Ama şimdi artık, hani, bir ışık gördüm. O zaman bu, hani, ışığı görmüştüm. Şimdi onun da meyvelerini alıyorum.
Çok güzel. Belirli belgeseller de izlendi.
Evet, belgeseller Tabii.
Onlar aydınlatıcı mıydı mesela sizin için?
Hı hı. Yani, nasıl söyleyeyim? Bir umut ışığı aşılıyor.
Hı hı, hı hı.
Hani, bunu aslında geçebileceğini, bir süreç olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
Karamsarlığa bağlamamamızı aşılıyor.
Süper. Peki biliyorsunuz ki haftanın bir günü de oyun günü ilan ettik.
Hı hı.
Pazartesi günleri bizim oyun günümüz. Yapılan oyun programları ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Mesela oyun becerilerine çocuğumuzun bugün oyun becerilerine katkı sağladı mı sizce? Mesela şu an kreşe gidiyor.
Evet.
Kreşte bunun faydalarını görebildiniz mi? Mesela konuşmamızın başında sadece şu arabayı alıp ileri geri sürüyor dediniz. Aslında hani oyun repertuarının ne kadar kısıtlı olduğunu buradan görebiliyoruz. Bu oynadığımız oyun günlerindeki oyun programları çocuğunuzun gelişimine katkı sağladı mı sizce?
Evet, katkı sağladı. Sosyalleşmesi açısından da katkı sağladı.
Hı hı.
Oyunla beraber, hani, oyun kurma, artık arkadaşlarıyla oyun kurabiliyor. Hani, oyun kurucu olabiliyor okulda.
Çok güzel. Süper, süper.
Hani, kendisi yönlendirmeyle direkt.
İletişimi de başlatıyor böylelikle.
Hı hı, evet. Hani, bunları gayet, hani, bizim için çok büyük bir şey.
Hı hı.
Peki oyun repertuarı zenginleşti mi? İşte arabayı sürmek dışında başka neler yapıyor mesela?
Ya, arabayı artık, hani, kaza yapıyor, işte, yangın çıkarıyor, itfaiye geliyor, birçok şey, hani, o kadar, hani, hem oyunla, zihinde yaratıcılığı da gelişti.
Yaratıcılık, evet.
Hani, o kadar çok hayal kuruyor ki hayal dünyası, hani, biz yetişemiyoruz onun hayal dünyasına.
Süper. Hayali oyunlarımız da var yani.
Evet.
<laughs> Süper. Peki son olarak Abademy Danışmanlığı'nın uyguladığı bu protokolde sistemin güçlü olduğu noktaları sizce nelerdir?
Abademy çocuğu her taraftan sarılıyor açıkçası. Okulda, evde, konuşmasında, fiziksel gelişiminde, hani, bilişsel gelişiminde her tarafına dokunuyor. Aynı zamanda ailelere de dokunuyor. Hani ben de evet, ben de çok geliştim açıkçası burada.
Aslında en önemli kısım sanırım bu detay.
Hani ben çocuğuma nasıl daha faydalı olurumu öğrendim.
Aslında hani sadece konu çocukta bitmiyor. Evet, çocuğa dokunduğumuz kadar aileler de bu işin bir parçası, aslında büyük bir parçası.
Evet. Hı hı.
Biz sadece çocuklarımızı belirli bir saat diliminde burada görüyoruz ama hayat hep sizinle devam ediyor. O yüzden sizlerin de burada çocuğumuza nasıl davranmamız gerektiği, herhangi olumlu veya olumsuz bir davranışla nasıl tepki vereceğimizi bilmemiz gerekiyor ki veya burada yaptıklarını yapılan uygulamalı aile eğitimlerinde veya online seanslarda sizler de öğrenip evde yaptığınızda bizim hızımıza hız katmış oluyorsunuz. O yüzden bu süre zarfında, bu 1,5 yıllık süre zarfında gerçekten sizin emekleriniz de çok büyük.
Teşekkür ederim.
Bu güzel sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Bize vakit ayırdınız, geldiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Yani oğlumun yani hayatında bir ışık olduğunuz için.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.